Hoca, dinde zorlama yoktur. Siz milleti niye zorluyorsunuz? Bırakın isteyen istediğini yapsın demiş bir kişi. Dinde zorlama yoktur. Kim için? Yani bir kafiri zorla Müslüman edemezsin. Bir kafire illaki sen Müslüman olacaksın diyemezsin. Ancak bir Müslüman bir Müslümana bunu yap, bunu yapma. Bu haramdır, bu helaldir. Allahu Teala bunu haram etmiştir, bunu helal etmiştir gibi Allahu Teala'nın emir ve yasaklarını bildirmek zaten Allahu Teala'nın emridir. Müslümanlara mecbursun ki sen Müslüman kardeşine Allahu Teala'nın emir ve yasaklarını, emri bil maruf nehi anil münker yapmaya zaten mecbursun. O yüzden burada bir zorlama yok ki. Burada anlatmış olduğumuz şeyler ben Müslümanım diyenlere, yani biz Allahu Teala'nın emir ve yasaklarını elimizden geldiği kadar bildirmeye çalışıyoruz. Yoksa Müslüman olmayan bir adama illaki sen buradan biz millete illaki Müslüman olacaksınız. Bütün Yahudiler, bütün Hristiyanlar, bütün ateistler Müslüman olacak diye bir zorlama mı yapıyoruz? Yok. O yüzden yani diyor ki millete haram helal hiçbir şey söylemeyin. Bırakın millet kendi haline göre ne yaparsa yapsın. Milleti kendi haline ne yaparsa yapsın diye bırakmak haramdır, Allah muhafaza eylesin. Allah'ın emri var. Kullarıma emir ve yasaklarımı bilenler bildirsin. Evet.